Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığımız lamba var. Burada da lambamızın kumandası.
İşte
Lambayı taktık ki daha denemedik bile arkadaşlar. Değil mi Muhammed?
Evet.
Bir de bu kumandayı bundan böyle renkleri seçebiliyoruz. Mesela flash seçince otomatik
Ben
aldır. Ayağa kalkıp yapmanızı tercih ederim. Şimdilikle kamerayı ters çevirdim. İşte bakın. Alıyorsunuz. Buradan flaşı seçerseniz ne oluyor bakın. Hop. Hop. Sonra onun bir altındakini store basınca böyle. Sonra fade deyince ne oluyor bakın. Hop. Hop. Peki. Bir de şu var.
Bu yeşil.
Bu böyle renklerle karışım yapma. Şimdi buradan istediğimiz rengi de yapabiliyoruz. Mesela ben kırmızı yaptım şu an. Normal white yapalım. Bakın Buradaki normal renkleri görüyor olabilirsiniz.
Beyaz.
Burada kırmızı şey böyle gri. Telefona mavi gibi gözüküyor. Dur galiba. Gözüküyor galiba. Neyse. Bir de yeşil ışık, mavi ışık, bir de bu şu anki gördüğünüz beyaz ışık. Böyle diğer renklerimiz de var. Öncelikle bir turuncu deneyelim. Nasıl? İyi bence. Buraya bir turuncu. Bir de yeşil, mavi mi bu ne?
Mavi.
Normal beyazdan bak.
Yeşil.
Yeşil. Tam öncelikle az diğer renkleri de deneyelim. Beyaz yapayım da normal. Şimdi normal beyaz yaptım. Hepsini sırayla tek tek deniyorum. Kırmızı. Sonra yeşil. Sonra mavi. Sonra beyaz. Sonra yine bu kırmızı, turuncu. Bir dakika yaklaşalım. Sonra yeşil.
Yeşil.
Sonra mavi.
Mor. Mor bu.
Hayır mavi. Galiba mor işte. Bilmiyorum. Efendim turuncu. Sarı olarak gösteriyor da. Böyle mavi. Mor.
Sarı galiba bu. Sarı.
Sarı bu.
Yeşil galiba, mavi. Yine mor. Bu özellikleri, bir de şu iki şey var. Bu iki şey ışığı çoğaltıyor. Kısıyorum mesela ışığı. Böyle bir de çoğaltayım.
Çoğalt çoğalt. Kışta. Böyle gece lambası bize.
Gece lambası gibi bir şey.
Uyuyacağımız gibi. Uyuyacağımız zaman kısıyoruz ışığını. Değil mi abi?
Evet. Bir de kumandanın açıp kapatma tuşu var arkadaşlar. Bakın. Off on. Bak kapattım. Hop açtım. Bir de arkadaşlar şöyle bir özellik daha var. Mesela siz bunu kumandaya ellemeden de yapabiliyorsunuz. Renk değiştirme. Mesela bakın. Işığı kapattım, açtım. Işığı kapattım, açtım. Işığı kapattım, açtım. Işığı kapattım, açtım. Böyle kumanda
Kumanda bende. Şu an şimdi Rengini mora pembeye çeviriyorum.
Şimdi yaklaştıralım.
Mavi.
Bence çok güzel. Bence bir de böyle evinizde böyle güzel şeyler yaparken kullanırsınız.
Kırmızı.
Böyle doğum günü partilerinde falan, doğum günü partisinde falan kullanılır değil mi Muhammed?
Evet.
Yani güzel, eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın değil mi Muhammed?
Evet.
Bu ışığı da gösterdiğimize göre.